Yatırım Finansman.
Finansman, e, Strateji ve Yatırım Danışmanlığı uzmanı. Berna günaydın, hoş geldin.
Ses
Vallahi güler yüzün var ama sesin yok. Evet.
Şimdi duyabiliyor musunuz? Geliyorum.
Evet, şimdi, şimdi oldu.
şimdi oldu, evet.
Teşekkür ederim. <laughs> Günaydın
Tamam.
Ses ve görüntü o.
sizlere de iyi haftalar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz Berna'cığım. Şimdi e, biz tabii dün e, bayram tatilini yaptık. Dün yurt dışı piyasalar sonuçta işliyordu. E, oradan bize gelen ne var? Salı günü açıyoruz haftayı, bir gün gecikmeli. E, nasıl bir tablo bizi bekliyor bugün? Gündemde bu hafta neler var? Dinleyelim seni.
Teşekkür ederim. Biz haftayı kapatırken tarım dışı istihdam rakamlarıyla yurt dışında haftayı tamamlamıştık. Burada da yüz otuz binlik bir bandın üzerinde esasen piyasayı çok da rahatlatmayacak bir veri aldık. Fakat işsizlik oranı tarafında yüzde dört nokta iki ile veri setini karşıladık. Bunun akabinde ise Fed beklentileri artık önümüzdeki haftaki Merkez Bankası kararı öncesinde Eylül Aralık çerçevesinde şu an için şekillenmeye devam ediyor. Tabii bu piyasalarda özellikle hafta kapanışında küresel piyasalarda risk iştahındaki baskıyı bir miktar e, hafifletse de genel itibariyle net olarak risk algısında sert bir yükseliş olduğunu söylemek için şu an e, erken S and P beş yüz altı bin bandında şu anda zirvelerde sınırlı da olsa bir yorulma sinyali veriyor. Öte yandan e, opsiyon e, tarafına baktığımız zaman e, zero day e, opsiyonlarda, e, günlük opsiyonlarda şu an için e, call lehine bir sinyal e, oluşmuş durumda. Bu haftanın gündemi küresel piyasalarda nispeten geçtiğimiz haftaya kıyasla sakin. Fakat şu an için e, piyasaların odağı merkez bankalarında kalmaya devam ediyor. Önümüzdeki hafta F E D toplantısı gerçekleşecek. Bunun öncesinde de bu hafta ılımlı da olsa bir temkinliliğin piyasalarda etki etmesini şu an için bekler nitelikteyiz. E, tabii piyasalarda bir süredir e, taco trading denen bir e, kavram var. Trump'ın özellikle aldığı kararların akabinde görüşmelere doğru bir yönelim sergilemesiyle beraber Trump her zaman geri adım atar mantığıyla piyasalar özellikle teknoloji şirketlerindeki düşüşleri alım fırsatı olarak görmeye devam ediyor. Yükselişler ise satış fırsatı olarak görülüyor şu anda A B D piyasalarında. Bunun haricinde ise özellikle Çin'le devam eden ikinci günde de Londra'da devam etmesi beklenen görüşmeler bugün ana gündemini oluşturuyor. Veri takvimi açısından sakin bir güne başlıyoruz. Çin'le görüşmelerin e, getirdiği bir pozitiflikle beraber e, Asya seansında başlayan pozitif momentum şu an A B D ve Avrupa vadelilerine de yansımış durumda. E, bu bağlamda da Avrupa açılışında bugün e, pozitif bölgede gerçekleşmesini şu an için bekliyoruz.
İçeride e, özellikle e, bu Borsa İstanbul'un biraz daha e, hareketlenmesini bekler miyiz? dokuz bin dört yüzler e, biraz böyle hani o e, yukarı doğru ivme için bize bir potansiyel sunuyor mu? E, ne dersin sevgili Berna?
Barış Bey, burada bizim e, kurum olarak takip ettiğimiz e, ana direnç dokuz bin altı yüz seviyesi ve dokuz bin altı yüz aşılmadıkça da şu an e, yükseliş için erken bir senaryo olduğunu düşünüyoruz. Tabii geçtiğimiz hafta uzun bir e, bayram tatilinden çıkıyoruz. O yüzden bugün dışarıdaki e, pozitiflik içeriye dengeli bir açılış getirebilir. C D S'ler tarafında da güne e, iki yüz doksan altı baz puan seviyesinde başlıyoruz. Bunun da bir katalist etkisi var. Fakat hem bayramdan çıkış, ek olarak geçtiğimiz hafta yabancı alımlarıyla biz haftayı tamamlamıştık. Ee, yine de temkinliliğin bugün için dokuz bin altı yüz çerçevesinde şekillenmesini bekliyoruz. Bu seviye aşıldıktan sonra e, olası bir yükselişten e, bahsedebiliriz. Aşağıda yine dokuz bin üç yüz seviyelerine bir e, onay almak için endekse destek olarak izlediğimiz bölgelerden bir tanesi. Bugün e, dışarıdaki pozitiflikle dengeli bir açılış beklentimiz şu an için endekste mevcut.
Peki Berna, çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için.
Teşekkürler Berna. Sağ ol.